Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Archero videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sıradaki güncellemede gelecek olan içeriklerin Türkçelerini paylaştım. Tam olarak güncelleme duyurusu bundan 10-15 dakika önce falan atıldı. Hemen çevirdim, sizle paylaşıyorum. Bunun dışında ne söylemem gerekiyor dostlarım? Videoda fazla edit falan yok. Amaç zaten sizlere şu anda içeriği aktarmak. Videonun lütfen her saniyesini izleyin. Çünkü her saniyesinde farklı bir bilgi var. Şu güncelleme mükemmel. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Dostlarım, Archero'nun birinci yıl kutlaması Haziran'da bizimle beraber olacakmış. Tam olarak bundan 3 dakika önce Archero'nun resmi Facebook sayfasında paylaşılan bildirinin ekranda görüntüsünü görüyorsunuz. Ben de şimdi size Türkçesini getiriyorum. Hemen başından okuyalım. Diyor ki bir yılımız için, ilk yılımız için hepinize teşekkür ediyorlarmış. Desteğimiz ve sevgimiz için biz de rica ederiz. Bize böyle güzel bir oyun sundukları için. Başka diyorlar ki sizlere bir sürü şey hazırladık. Hadi bakalım ne hazırlamışız? İndik aşağıya. Şimdi diyorlar ki aşağıdaki görseller geliştirme aşamasındadır. Yani biraz daha göreceğiniz görseller dostlarım tam oyundakini yansıtmayabilir. Zaten biraz grafikler değişik, anlayacağınız gibi sizin de muhtemelen daha Archero'nun bilindik grafiklerine, daha yumuşak grafiklere yakın grafikler göreceğiz. Diyorlar ki yeni bir oyun modumuz var. Adı da Kahraman Seferi, yani Kahraman Fethi gibi bir şey, böyle öyle bir şey çevirisi tam. Ve daha duyurulacakmış yani. Daha tam olarak içeriğini anlatmamışlar bize. Ufak bir bilgi vermişler ve daha duyurulacağını söylüyorlar. Diyorlar ki ufak bölümlerden oluşacak. Her oda, her bölüm 1 ve 3 dakika arası alacak. Kısa ama aynı zamanda bir eğlence patlaması yaşatacak bir etkinlik olduğunu söylüyorlar dostlarım. Ekranda zaten görselleri eş zamanlı olarak görüyorsunuz. Fakat altına not almışlar. Demişler ki henüz üzerinde çalışılıyoruz. Bakın kapıda mesela 230 yazıyor. 230 tane oda mı var? Yoksa her gün mesela bir odaya mı girebiliyoruz? Böyle bir şey mi var? Yoksa mesela burada altta play tuşu var. Demek ki bu etkinlik açısından etkinlikler sekmesinden açılan bir görsel. Yani o kapılar aslında oyun içinden değil. Bizim ana sayfamızda görünen görseller ve belki de biz üzerine basıp giriyoruz. Mesela bu görselde örneğin oyuncumuz 231. arenada mesela oraya kadar gelmiş. 232'ye seçip play'e basarak 200 artık ne harcıyorsa o bölüme girebiliyordur belki. 200 harcadığı şey belki de yukarıdaki o ters huniye benzeyen şeyler olabilir. Bakalım daha ne diyor? Diyorlar ki her bölüm farklı dalga şeklinde zorluklar içeriyormuş. O yüzden sahip olduğumuz her şeyi kullanmamız gerekiyormuş onları yenmek için. Ödüller nelermiş? Ödüller de rün taşlarıymış dostlarım. Rün taşlarında rün ilerlemesi için kullanıyormuşuz. Elmas içeren ödülleri de rün ilerlemesinden alabiliyormuşuz. Zaten şu anda görselde görmeye başladınız sanırım. Diyorlar ki yeni bir sistem ekledik. Rün sistemi. Bu ne işe yarıyor? Oyuncularımızın yeteneklerini arttırmalarına ve yeni arenaları temizlemelerine yarıyor demişler. Bakın skill kısmına geldiği zaman yukarıdan hediyeler kısmı varmış. Onu bilmiyordum ben. Bir de rune kısmı açılmış. Orada mesela örneğin 5 tane şu an göstermişler. Muhtemelen hava, elektrik, mor, işte yeşil, kırmızı falan bu şekilde ürünler var. 5 tane galiba. Brave Rune yani cesaret rünü görünüyor. Orada atağı ve yine atağı görünüyor. Acaba ne olacak? Orada şimdi istatistikleri henüz paylaşmamışlar. Ben de uydurmak istemiyorum. Ama görünüşe göre 5 tane rün var. Yine standart bildiğimiz Archero elementleri. Muhtemelen bize oyunda bazı güçler verecek. Yani çok basit bir şey yaptıklarını düşünüyorum. Bu çok ayrıntılı bir şekilde olacağını düşünmüyorum. Çünkü hani rün yani ne kadar garip olabilir ki? Neyse geçelim. Başka neyimiz var dostlarım? Günlük bir etkinliğimiz varmış. Etkinliğimiz adı da yani tam Türkçe çevirisi tapınak kaçışı. Tapınaktan kaçış. Ama muhtemelen daha havalı bir isimle gelir. Ne diyor? Bu tapınak canavarlar dolu. Girmeden önce yeteneklerinizi seçin ve hayatta kalmaya çalışın demişler. Sanıyorum ki oyun başında bize verilen bir yetenek gibi 3-4 tane yetenek sunacaklar ve biz bunlardan seçeceğiz. Ardından oyun içerisinde başka yetenek seçmeyeceğiz diye düşünüyorum ama başka bir şey olabilir. Başka ne var? Bu kadar mı? Değil tabii ki. Diyorlar ki yıllık olarak özel şeyler hazırladık. Ne hazırladınız bakalım. Bütün oyuncular yıllık paketi açabilecekler. Fakat daha fazla oyuncu daha fazla ödül demekmiş. Sanırım biz burada klan sistemi falan yok, öyle bir şey yok. Onu unutun. Klan demedim. Tam olarak anlamadım nasıl bir sistem olduğunu ama diyor ki biz ne kadar fazla oyuncu yer alırsa burada o kadar fazla ödül alacaksınız diyor. Tam Türkçe çevirisi böyle dostlarım. Başka ne demişler? Ödüller için başka yeni etkinliklerimiz de var. Aşağıdaki şu an gördüğünüz görselden bahsediyorum yani. Oyuncular böyle bir ne denir buna? Shard Türkçesi. Böyle bir şey, toz gibi bir şey yani ufak bir parçacık almak için savaşıyorlarmış. Kendi aralarında mı değil mi bilmiyorum, öyle bir şey yok. Diyor ki oyuncular o parçacığı almak için savaşıyorlar. O parçacık da eşyalarla takas edilebilen bir parçacıkmış. Yani ortada bir elmas gibi bir şey daha geliyor. Safir gibi, elmas gibi bir şey daha geliyor. Adında shard yani parçacık demişler. Bu parçacık da savaşarak kazanılıyor. Artık kimle savaşıyoruz bilmiyorum. Savaşarak kazanılıyor ve onunla da eşyaları takas edebiliyoruz. Evet, ne diyor? Artık yeni bir ekipman sahibi olacakmışız. Yeni bir ekipman sahibi bile olabilirsiniz diyor. Ama hani yeni bir ekipman sahibi olabilirsiniz derken hani tamamen farklı ne bir şapka mesela, böyle bir şey mi acaba diye düşündüm ama Öyle bir info veya öyle bir bilgi vermemişler. O yüzden bu da teori olarak kalsın. Başka yeni bir karakterimiz var. Ayana. Ayana da bu güncellemeyle beraber gelecek dostlarım muhtemelen. Diyorlar ki bir de Shari biliyorsunuz ki 20 Nisan'dan itibaren alınamıyordu. Fakat kaçıran arkadaşlar için son kez tekrar alma şansımız olacak. Nasıl alıyorsunuz? Alım için WhatsApp, Discord, Facebook'tan falan sorabilirsiniz. Herkes biliyordur muhtemelen. Eğer bilmiyorsanız da daha bu YouTube kanalının ilk videolarına bakarsanız orada Shari'nin nasıl alınacağıyla ilgili bir video var. Çok amatör ama muhtemelen ihtiyacınızı karşılayacak. Dostlarım şimdi görselde gördüğünüz gibi sizin orada bir cupcake var solda. Ortada bir parti şapkası var. Sağda da elmas var. Maşallah sayıları da çokmuş. Şimdi bu sanırım şey, shard dediği şeyler, o parçacık diye bahsettiğim cupcake ve parti şapkası. O ikisinden biriktiriyoruz, biriktiriyoruz ve bu bize mor anahtar mı veriyor acaba? Hani şimdi şöyle düşünün, etkinliğe giriyorsunuz. Her etkinliği bitirdiğinizde bir cupcake bir de parti şapkası kazanıyorsunuz. 23 kere yaptığınız zaman bunu bakın mor anahtara dönüştürebiliyorsunuz ve bunu iki kez yapabiliyorsunuz. Mu acaba? Böyle mi diyorlar yani? Tam olarak görselden bu mu çıkıyor? Bakın yukarıda bir de kalan süre var ve 20 saat gözüküyor. Yani oldukça az aslında 20 saat. Çünkü 23 tane istiyorsa eğer. Ama sayılar temsil olabilir muhtemelen. Yani sanırım bayağı güzel şeyler geliyor. Çünkü daha fazla eşya almamızı kolaylaştıracak ve oyuna açıkçası bence ihtiyacı olan bu yeniliği, çeşitliliği verecek bir sistem dostlarım. O yüzden çok hoşuma gitti. Şimdilik inelim aşağıya. Yani siz tabii aşağı inmiyorsunuz. Siz ekranda sabit kalın. Aşağı inip like atabilirsiniz isterseniz. Yeni karakterimiz Ayana'nın geleceğini söylemiştik. Bunun hakkında her şeyi biliyormuşuz. Archero'nun Facebook sayfasında Ayana'nın yeteneğini tahmin etme yarışması başlatılmıştı, yapılmıştı. Diyorlar ki önümüzdeki hafta kazananları duyuracağız demişler. Teşekkür ettik. Yeni bir chapter, yeni bir arena geliyormuş. Kahraman modu 10. arenası geliyormuş. Minik bir bilgi vereyim. 10. arena bildiğiniz gibi dostlarım Wave Chapter, yani dalgalı olarak canavarların üzerimize hücum ettiği 20 odalı bir arena. Ve şunu biliyorum ki dalgalı olan arenaların hero modları gerçekten zor. Ben 9'u bitirmiştim tek denemede ama 10'u bitirebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü 10 dalgalı, yani 20 odalı ve epey zor olacaktır. Ama neden olmasın ki zaten. Kahraman modu zor olması gerekiyor zaten. Evet, görselini de görmüş olduk. Zaten aynı görsel, değişen bir şey yok. Arkası mor sadece. Başka ne var? Bunların dışında epey bir içeriğimiz ve sürprizimiz varmış onların bizim için, yani öyle diyorlar. Bizim için epey bir sürprizleri, içerikleri varmış. Aktif ne ya? Şey kalın diyorlar. Ne kalmak bu? Haberde kalın, yani dinleyin bizi. Ne kalın ya? Şey kalın diyorlar dostlarım. Tetikte kalın. Ha, tetikte kalın diyorlar. Çünkü daha bir sürü şey varmış. Bir de not bırakmışlar. Demişler ki Facebook sayfamızda ya da Facebook, direkt Facebook demişler. Yakında yeni bir gizemli etkinliğe ev sahipliği yapacakmış. Muhtemelen bir Promosyon kodu paylaşımı falan olabilir. O tarz bir şey olabilir dostlarım. Ben yine mevzu çıktığı zaman, yani bir şeyler olduğu zaman size getirmeye devam edeceğim. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda güncelleme duyurusu tam olarak 10 dakika önceden atıldığı için sizi hızlı bir şekilde içeriğe ulaştırmaya çalıştım. Dolayısıyla pek kaliteli bir efekt, işte edittir falan yapamadım. Ama eğer bilgileri aldıysanız benim için yeterli. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.